Merhaba, bugün Tunceli Pülümür yolundayız. Bizi mükemmel bir manzara karşıladı yine. Aslında gezi durağımızda burada plajları karşılayan bu mükemmel manzaraya kayıtsız kalamadık ve ufak bir mola vermek istedik. Munzur Gölü'nün bir kolu yine şarıl şarıl buradan akarken iki tarafımızda dağ, arkamızda mükemmel bir doğa harikası tünel. Pek çok insanın da yol üzerinde uğradığı bir güzergah burası. Geçtiğimiz yollarda pek çok kez gördüğümüz şudur ki sosyal tesislerle beraber yapay plajlarda insanlar yüzmekte. Ailelere özel konaklamalar mevcut. Karavan ve kamp turizmin burada gelişmesinin en önemli sebebi Tunceli'nin son yıllarda turizme açılmış olması. Rafting gibi büyük su sporların pek çok yabancı turistin de gözdesi olmuş durumda.
Hemen hemen 50 derece sıcaklıkta buraya kadar seyahat ettik. Güneşin kavurucu sıcaklığı perişan etti, öyle söyleyebilirim sizlere. Ama şu an ayaklarımızı soktuğumuz suyun serinliği, yaşadığımız bütün kavurucu sıcağı bizi unutturdu.
Bu videomuzun kapanışını Erdem Beyazıt'ın güzel dizeleriyle yapmak istiyorum. Benim çok çok sevdiğim bir şiir ve bence bu ana, bu atmosfere de çok uygun. Başlıyoruz o zaman. Bir an kaybolduğun gibi yaşadın kıyameti. Yoruldun ama buldun ey kalbim emaneti. Yeniden su yürüdü dalıma yaprağıma. Bir bakışın can verdi kurumuş toprağıma. Çiçeğe durdu kalbim içtim parmaklarından. Göz çeşmem suya erdi sevda kaynaklarından. Sürçülisan ettiysek affola diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.